Atomun yapısıyla ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri Bohr atom teorisinde yer almaktadır? Bohr atom teorisinde bir çekirdek, çekirdekte proton ve nötronlar var. Burada da kabuklarda elektronlar var. Bu kabuklar K, L, M, N kabukları ya da N eşittir bir, iki, üç, dört şeklinde gidiyor. Birinci kabuk, ikinci kabuk şeklinde. E, bu kabuklar çekirdekten uzaklaştıkça enerjisi artıyordu. Bu şekilde. Bir bakalım, elektronlar çekirdekten belirli uzaklıkta yer alan çizgisel yörüngelerde bulunur. Evet, e, buradaki kabuk zaten şu şekilde. Çizgisel yörüngeler doğru. E, bu Bohr atom teorisine göre. Normalde elektronların orbitallerde olduğunu biliyoruz ama Bohr'a göre gitmemiz gerekiyor. Doğru. Her yörüngenin enerjisi sabittir. Evet, çekirdeğe olan uzaklık değişmediği sürece enerjisi sabit kalacak. Burası da doğru. Bir elektron yüksek enerjili bir yörüngeden daha düşük enerjili bir yörüngeye geçtiğinde ışıma yapar. Ee, şurada söylediğimiz gibi K'nın mesela enerjisi düşük, L'nin enerjisi yüksek. Yüksek enerjili yerden düşük enerjili yere elektron geçtiğinde e, kalan yüksek enerjisini dışarıya ışıma olarak e, yapar. Yani burası da doğru. Cevap E şıkkı.